Mutfağımdan herkese merhaba. Enfes lezzetli bir pasta tarifi ile geldim. Malaga pastası. Siz de tarifi merak ediyorsanız sizleri daha bekletmeden buyurun tarife gelelim. İlk önce çırpma kabımıza üç adet yumurtayı alalım. Üzerine bir çay bardağı toz şeker ilave edip köpük köpük olana kadar çırpalım. üç yemek kaşığı kakao, iki yemek kaşığı nişasta, yarım çay bardağı süt. Tüm malzemeleri karıştırıyoruz. Kabartma tozu ve vanilyayı da ekliyoruz. Son olarak unumuzu da ekleyip kek harcımızı söndürmeden alttan üste doğru karıştırıyoruz. Kek hamurumuzu yağlanmış borcama her tarafına eşit gelecek şekilde döküyoruz. Önceden ısıtmış olduğum fırına gönderiyorum. Kekimiz pişerken biz de kremasını yapalım. üç su bardağı süte bir çay bardağı un, bir çay bardağı toz şeker, bir yemek kaşığı tepeleme nişasta ekliyoruz. bir adet yumurta sarısı da kullandım ama o kısım çıkmamış. Kremamız piştikten sonra ocağı kapatıp bir tatlı kaşığı tereyağı, bir paket vanilya ekleyip karıştırıyoruz. Tüm malzemeleri karıştırıp soğumaya bırakıyoruz. Ganajı için bir tencereye bir paket iki yüz mililitre kremayı alıp ısıtalım. Kremanın üzerine seksen gram bitter, seksen gram sütlü çikolata ekleyip çikolatalar eriyene kadar karıştıralım. Bu kısımda ocak kapalı çünkü kremanın asla kaynamaması gerekiyor. Çikolatalar çok güzel bir şekilde eridi. Şimdi ılıması için bir kenarda bekletiyoruz. Soğuyan kekin üzerine bir çay bardağı sütü her tarafa gelecek şekilde keki ıslatıyoruz. Soğuyan kremayı ilk önce mikserle çırpıyoruz. Kremayı mikserle çırptıktan sonra üzerine bir paket toz krem şanti ekliyoruz. Tekrardan kremayı mikserle çırpıyoruz. Soğuyan kremayı kekin üzerine ekleyelim. Bir spatula yardımıyla kremayı güzelce yaydıralım. Sıra geldi muzları borcama dizmeye. Ben on iki adet küçük muz kullandım. on dört adet de kullanılabilir. Yani on dört kişilik olur bu şekilde. Eğer isterseniz yedi adet de büyük muzlardan alıp ortadan ikiye kesip o şekilde de muzları kullanabilirsiniz. Ganajın içerisine ben fındık kullandım. Siz isterseniz sade olarak da kullanabilirsiniz.
Hazırladığımız ganajı muzların ve kremanın her tarafına gelecek şekilde ganajı döküyoruz. Boşluk kalan kısımları da bir kaşık yardımıyla ganajı dağıtıyoruz her tarafına. Muzların üzerini süslemek için benmari usulü eritilmiş beyaz çikolatam var. Çikolatamı ince uçlu krema sıkma torbasına alıyorum. Çikolatamı muzların üzerine gelecek şekilde süslüyorum. Bu aşamada isterseniz bitter, isterseniz normal çikolata da kullanabilirsiniz. Son süsleme aşamasına geldik. Ben muzların arasına toz antep fıstığı kullanmak istedim bu sefer. Siz ceviz, fındık da kullanabilirsiniz. İlk yaptığım tatlıda fındık kullanmıştım. Bu sefer farklılık olsun diye antep fıstığı kullandım. Sıra tatlımızın dilimleme aşamasına geldik. Kek kalınlığımız gayet iyi. Normal kekler gibi kabarmıyor çünkü zaten tatlımız yüksek. Uygun bir tabağa tatlımızı alalım. Tatlımızı kesip iç kısmını da göstermek istedim. Tatlımızın iştah kabartan bir görüntüsü var. Şimdi tadına bakalım. Kekimiz gayet yumuşak olmuş. Çatalla dilimleyebiliyoruz. Bu tatlıdan herkesin nasibi varmış. Yiyenler çok beğendi. Deneyeceklere şimdiden afiyet olsun. Kanalıma abone değilseniz de abone olabilirsiniz. Beğenilerinizi de eksik etmezseniz çok sevinirim. Şimdiden teşekkür ederim.